Var. Evet, al yazdın. Sol elinde bayrak. Neden al ve bayrağı bir arada düşündün? Al ne demek? Kırmızı. Bayrağımız ne renk? Aferin sana. Kaldır bir daha ellerini. Aferin. Kendisi yaptı. Evet çocuklar, hangi eliniz havada? Peki. Avcunuzu kendinize çevirin. Bakın. Hangi renkle yazdık?
Kırmızı.
Ne yazdık? Al. O halde al kırmızı demek oluyor diyebilir miyiz?
Evet.
Bayrağımız ne renk?
Kırmızı.
Evet, avcunuza ne yazdık? Aferin. Çocuklar, havada tuttuğunuz eliniz hangi eliniz?
Sol.
Sol. Peki sol avcunuza ne yazdık? Al. Neden kırmızıyla yazdık?
Bayrağımız kırmızı.
Aferin size. Al demek kırmızı renk anlamına geliyor. Anlaşıldı mı? Kırmızı ve al eş anlamlı kelimeler oluyor. Tamam? Ne yazdık avcunuza? Aferin. Çocuklar, al yazan elinizi kaldırın. Al. Kilit kaldır. Al yazan hangisi? Evet, doğru. İndir şimdi elini. La yazan elini kaldır. La. Aferin size. Yiğit.
Al. La.
Aferin. Yiğit. Ne yazıyor? Al.
La.
La. Değil mi? Ne bu?
La.
Kaç yaptın?
2.
Aferin. Abdullah. O gösterdiğin ne?
La.
Tamam.
Al.
Aferin. Çağan oku.
A. La.
Aferin. Mustafa. Burada ne yazdın?
La.
Şimdi ne yazıyorsun?
A.
He?
Al.
Aferin. Yusra. Yusra.
Al.
Al.
Öğretmenim istediğimiz anlamı şeyimiz.
La. Aferin. Evet. Oku.
Al.
He?
Al.
Al.
Lal.
La.
La.
Aferin. Oku bakalım ne yazdın. Mavi olanı oku.
Al.
Bu.
Lal.
Ne?
Lal.
Ne?
Lal.
Lal mı? La la.
La.
Neymiş?
La.
Ha. Elin. La hangisi? Peki. Bu ne?
Al.
Al. Aferin. Ne yazdın? Hangisi al göster. Al. Peki. La hangisi? Aferin.